Ben çok beğendim arkadaşlar burayı. Çok zevksizler bu arada. Wow. Ne güzel yerler, ne güzel yerler. O kadar güzel ki. Aç yok. Aşağı yukarı bir saat sürüyor. Trenle gelebilirsiniz. Landshut Kalesi'ne adım adım. Yol harika. Göstermeden göremezsiniz tabii ki. Yoruldum. O çağı yaşıyoruz. Bu kalede ona istinaden kurulmuş. Gerçi burası bilmiyorum nasıl bir kale de. Aa, timsah var lan. Timsah var. Ertuğrul, Mihriban Sultan.
Çeksene beni abi.
Ha? Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Umarım iyisinizdir. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer Almanya'da Landshut'tayız. Çok güzel bir şehir, eski bir şehir. Sizlerle beraber burayı gezeceğim. Umarım keyif alırsınız. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve güzel mi güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Şimdi video zamanı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an Landshut'un meydanındayız. Harika bir yer. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi eski evlere karşı ilginiz varsa buralara gelebilirsiniz. Buralar gerçekten harika. Gerçekten çok güzel. Şu gene inşaat. Pamukkale'de olduğu gibi görüyorsunuz. <clears throat> Ama çok harika bir yer. Kızlar mızlar bisikletlerle yine yürüyüş halindeler. Bisikletle gezi halindeler. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Harika, harika, harika. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sokak aralarında böyle kafeler var. Kafelerde oturabiliyorsunuz. Yemek yiyip içkinizi ya da kahvenizi içebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Harika. Gezmeye devam. Şu an Landshut'un merkezindeyiz. Gerçekten buralar harika. Eski evlere yönelik e, ilginiz varsa buraya gelebilirsiniz. Burası e, Münih'e aşağı yukarı arabayla bir saatlik uzaklıkta. Gerçekten harika bir yer. bin iki yüz dört yılında kurulmuş arkadaşlar burası. Bavyera eyaletinin yedi yönetiminden bir tanesi burada. Yani buradan yönetiliyor ve kongreler falan da burada oluyormuş. Bu da ekstra bilgi. Buraya gelebilirsiniz. Abi meydanlar falan harika ya. Gerçekten öyle şey yapmışlar ki, oturtmuşlar ki şehri mükemmel. Evet. Şu ara sokaklara bakın. Harika. Amcamız da fena değil yani ha. Vallahi <laughs> sanki jimnastiğe gidiyor. Harika, harika, harika arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ne yerler, ne yerler, ne yerler, ne yerler.
Senin yani.
Sen anan.
Lan sus. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an kendisi yapma. Şu kulenin güzelliğine bakar mısınız? Nasıl bir şey. Harika. Gerçekten harika. Ben çok beğendim arkadaşlar burayı. Bakar mısınız? Şu ara sokakların güzelliğine bakın ya. Çok harika. Bu arada bu telefonun yönetmen çekimi de çok hoşuma... Ich komm gleich. Ee, kafam karıştı. Yönetmen çekimi de çok hoşuma gidiyor. Hem kendimi görüyorum hem sizlere etrafı gösteriyorum. Bir orası bir orası yapmak zorunda kalmıyorum. Burada bakın arkadaşlar. Mağazalar çok zevksizler bu arada. Gerçekten çok zevksizler. Neyse. Devam. Vallahi benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar demin kafede oturduk. İki tane latte macchiato, bir tane kahve, bir tane schnitzel. Çok büyükçe dolu dolu böyle. Ondan sonra iki tane kola, bir tane sütlü kahve, iki tane tatlı geldi. Do kırk sekiz eurocuk fiyat. Yani elli euro deyin. Siz elli T L'ye Türkiye'de böyle bir yemek ya da böyle bir kafede durabilir misiniz? İmkanı yok. İşte buranın da bu güzelliği var. Şu binanın şeyine bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel, ne kadar güzel ya. Vallahi harika. Wow. Süper. Bakalım biraz daha ilerleyelim. Nelerle karşılaşacağız. Abi şu binanın güzelliğine bakar mısınız? Yani sanki maket, yani kartondan yapılmış gibi. Harika ya. Vallahi harika. Bu arabanın ne işi var burada? Tamamen gürültü ve çevre kirliliği arkadaşlar. Ne güzel yerler, ne güzel yerler. Adamlar bin iki yüz dört yılında kurmuşlar bu şehri. Ya şehircilik var, plancılık var arkadaşlar. Adamlar Ertuğrul video istiyor. Onun videosunu şey, şey fotoğrafını çekeceğim şimdi.
Ha.
Seni çekmiyorum, merak etme.
Bundan değil ama.
Ay bir de benim video ile istiyor. Kapatayım. Evet, videomuzu çek, şey fotoğrafımızı çektik Ertuğrul Bey'in. Şimdi yola, <laughs> yolumuza devam. Arkadaşlar bakın, çok merak edilen bir şey, umarım ki öyle. Hemen İsviçre çakıları arkadaşlar, görüyor musunuz? En ucuzu on dokuz seksenden başlıyor. En pahalısı bin üç yüz yetmiş euro arkadaşlar. Yo, bin üç yüz, evet bin üç yüz yetmiş euro. Yılların çakısı, yılların. Eskiden ne vardı? MacGyver vardı değil mi? Ne seyrediyorduk o dizileri ya? doksanlar başkaydı. MacGyver, A takımı. Bakın burada güzel işte tavla, satranç, bu tarz oyunlar var. Hemen burada. Gene burada da bıçak, mutfak tarzı. Asıl bıçaklar burada arkadaşlar. Görüyorsunuz bıçakları. En ucuzu yetmiş dokuz eurodan başlıyor. En pahalısı yüz yetmiş dokuz euro. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz bıçak seti et bıçağı oluyor. iki yüz elli dokuz euro. dört tanesi. dört tane bıçak iki yüz elli euro. Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel yukarıya doğru, kaleye doğru çıkıyoruz. Buranın bir de kalesi var. Oraya doğru çıkıyoruz. Şimdi ara sokaklara girdik. O kadar güzel ki. Bakın hemen çeviriyorum.
Yani adamlar hakikaten bunu güzel oturtmuşlar ta o zamanlardan. İşte Alman disiplini dedikleri şey bu olsa gerek. O zamanlardan bu zamana kadar yani yerlerde çöp yok abi, çöp yok. Çok enteresan ya. Susun. Adam mesela şöyle sokak arasına şöyle bir tane güzellik merkezi açmış. İş yapıyor burada. Yapıyorlar abi, yapıyorlar. Bu arada buranın e, nüfusu altmış dokuz bin ve işsizlik oranı da yüzde dört nokta küsürlerde arkadaşlar. Yani işsizlik yok gibi bir şey. yetmiş bin nüfuslu bir yerde yani yüzde dört hiçbir şey. Onlar da zaten sosyal yardım alır, devletten yardım alır. Aç yok. Almanya'da aç yok. Şimdi arkadaşlar kaleye doğru çıkıyoruz. Yukarıya doğru. Şu yolu çekmek istedim size. Bakar mısınız? O kadar güzel yapmışlar ki. Harika ya. Gerçekten ne güzel yerler, ne güzel yerler. Yukarı doğru bir çıkalım. Ay şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel ya. Evin de bir o kadar güzelliği. Dediğim gibi Münih'ten buraya bir saat içinde kendi özel arabanızla gelebiliyorsunuz. Aşağı yukarı bir saat sürüyor. Onun dışında araba kiralayabilirsiniz ya da buraya direkt trenle gelebilirsiniz. Buranın eski bir şehir olduğundan dolayı hani burada gece kulübü tarzı yerler aramanızda mantık yok. Buraya geldiğiniz zaman turistik gezi yapacaksınız. Bir gece burada herhangi eğer bulabilirsem aşağıya linkini bırakacağım. Tatil evleri gibi ev bulabilirsiniz. Pansiyon ya da otel bulabilirsiniz. Ama burayı gezmek, sabah gelip akşam dönmek gibi yeterli olacaktır. Çünkü çok çok büyük bir yer değil. Ama dediğim gibi tarihe merakınız, eski evlere merakınız varsa. Yoruldum. Gene bu sefer ormanda değiliz. Dağ tepe dolaşmıyoruz. Arkamda otuz beş kiloluk yük yok. Ama ne var? Gene yağmurluklar, şemsiyeler, gene sırt çantam. Tedariksiz çıktım bugün burada çünkü evin orada çok ağır, sağanak bir yağmur yağmıştı. Neyse, yolumuza devam. Evet arkadaşlar, Landshut Kalesi'ne adım adım çıkıyoruz. Bakın şöyle arkadan görünüyor mu? Göstereyim. Görünüyor mu değil. Göstermem gerekiyor önce, değil mi? Göstermeden göremezsiniz tabii ki. Gördüğünüz gibi yukarıya doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Ya kameradan bilmiyorum ne kadar güzel çıkıyor. Tam emin değilim ama buraları görmek tabii ki daha başka, daha güzel. Alta açıklamaya şey de koyacağım ben. Burayla alakalı görebileceğiniz ya da öğrenebileceğiniz bir link bulabilirsem onu da bırakacağım. Oradan da bakarsınız. Adım adım yukarı. Bu arada insanlar gelmeye başladı. Yolu çok sevdim ya. Yol harika. Evet arkadaşlar, şu an kalenin girişine geldik. Yukarıdayız.
Ben böyle yerlere geldiğim zaman çok etkileniyorum. Sanki o tarihte, o çağda yaşamış gibi hissediyorum kendime. Bu arada nefes nefese kaldım, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, sonunda yukarıya kadar çıktık. Bakın arka tarafta şöyle bir tane bir bahçesi var. Görüyorsunuz şurada bir sarnıç gibi bir şey var. Ondan sonra odunları koymuşlar. Kışlık yakacaklar herhalde. Yoruldum ama hemen çevir. Evet, gerçek kale, kalenin girişi buradan. Şu büyük kapıdan geçmeyelim de arkadaşlar, şuradan geçelim. Şöyle birazcık şey olsun, hani o çağı yaşıyormuş gibi olsun. O çağı yaşıyoruz. Arkadaşlar burası zamanında kurulduğunda İzar'ı, hani nehri kontrol altında tutmak ve vergi almak için kurulmuş bir şehirmiş. Bu kale de ona istinaden o şekilde kurulmuş ve çok önemli Almanya'nın eski şehirlerinden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi kalenin içerisindeyiz. Şöyle göstereyim sizlere. Görüyorsunuz. Evet, şimdi bakalım içerilere girebileceksek içerilere gireceğiz. Herhalde girebiliyoruz, bilmiyorum. Devam. Evet arkadaşlar, içeri giriş parayla ne kadar olduğunu öğreneceğiz. Ben ödemiyorum. Yemekleri ben ödemiştim çünkü. <laughs> Şimdi Metin ödeyecek. Tur buradan başlıyor. Şöyle etrafı göstereyim. Bakın şöyle güzel hediyelik eşyalar var. Kitaplar vesaire. Şimdi tura başlıyoruz arkadaşlar. Buraya giriş iki, dört yetişkin bir çocuk yirmi euro. Hadi turumuza başlayalım kale içinde. Hayatımda ilk defa kale içinde tur yapıyorum arkadaşlar. Şimdi onlar gitsinler, ben arkadan en güzel çekimlerimi yapayım. Güzel güzel konuşarak. Gerçi burası bilmiyorum nasıl bir kale de. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, wow, güzel bir yere geldik. bin beş yüz otuz yılında yapılmış bu resim. Hatta şöyle yapacağım şimdi. Şurada yönetmen bakışı. <laughs> Arkadaşlar bu resim de bin beş yüz altmış yedi yılında yapılmış. Bakalım şuralarda neler var. Zamanında kullanılmış figürler, aksesuarlar vesaire. Çok güzel ya. Kilitler, o zamana uygun kilitler. Bakın, aa, kahve fincanı var. Kahve içer misiniz? <laughs> Şunların güzelliğine bak. Bakalım burada neler var. <clears throat> Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Oo, işte şu benim ilgimi çekiyor. William Tell vardı eskiden bir de. Bilmem bilir misiniz? William Tell. Oo. <laughs> Onun silahıydı şu ok. Tabanca gibi kullanırdı onu. Bakın görüyor musunuz? Çok güzel. Bakın zamanının işte artık kimleriyse önemli insanları herhalde ki tabloları var. Turumuza devam. Evet arkadaşlar, şimdi karetta karetta diyelim. <laughs> Canlı ya da dondurulmuş hayvanlar. Tabii ki dokunmuyoruz. Görüyorsunuz. Hemen şurada bir kafatası var. Arkadaşlar yukarılarda kaplı. Aa, timsah var lan. Timsah var. Martina, siehst du? Ana, timsaha baksanıza. Vay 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 vay. Bakın burada da timsah var gene. Timsah yılan derisi. Şol eşek. Bakın yukarıda da kılıç balığı mı artık? Kılıç balığı değil de testere balığının gagası var. Birinci kata gezdik. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Ama ben daha farklı bekliyordum. Yani sanki böyle şey gibi, ne derler? Hani kale içindeki olmuş olan şeyleri göreceğiz diye ama alakasız. Belki daha farklı şeyler vardır diğer odalarda. Bakalım buralarda neler var. Nerelere geldik, nerelere, gene aynı şeyler arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Güzel. Bizim sultan, aa, Mihriban Sultan. Ertuğrul. Mihriban Sultan. Mihriban Sultan. Aa, Mihrimah Sultan.
Çeksene beni abi.
Ha? Evet arkadaşlar, ikinci katta başlıyoruz gene. Yine aynı şekilde koymuşlar. Görüyorsunuz kılıçları. Figürler. Hemen şurada neler var? Burada da gene aksesuarlar filan vesaire. <clears throat> Ne kadar, bakın elmas kutusuna bakar mısınız arkadaşlar?
Muazzam asalara bakın, asalara. Wow. Bakın çok güzel bir ok var. Ama teli yok tabi, ya da yayı. Bir tane zırhlı var. Eski oklar, kılıçlar, bıçaklar, kamalar. Ondan sonra hemen arkamızda şöyle kristal, bayanları ilgilendiren kristal, tabak, çatal, bıçak, vazolar. Güzel ya. Değişik. Zamanından bu zamana kadar kalan ürünler. Bakın şöyle bir tane daha elmas kutulu zannedersem. Bakın şöyle bir tane zarf açacağı var. Görüyorsunuz değil mi? Hemen şu yan odaya bir geçelim. Orada neler varmış. Evet arkadaşlar, odalara girdik. Bakın şurada yazıyor. Her yerde alarm varmış. Hiçbir şey ellemeyin diyorlar. İyi oldu. Demin aşağıda gördüm, kaplumbağalara dokunacaktım. İyi ki dokunmamışım. <laughs> Bakın arkadaşlar, şurada da güzel bir tane kutular var. Bakalım burada saatler var arkadaşlar. Saatler, saatler, saatler. Testereler, alet, edevatlar. Şöyle bir tane aslan heykelimiz var arkadaşlar. Şöyle fil üzerine yapılmış saatler var. Tabii bunlar modern saatler. Günümüze yakın. Ulan günümüze yakın dediğim gene bin beş yüz, bin beş yüz seksen dört yılında yapılan saatler. İyi ki günümüze yakın ha. Şurada bir tane arkadaşlar düşünen profesör var herhalde artık bir de. <laughs>
Aynı ben. Düşünüyor prof.
Tanıştırayım bu arada, dayım Ertuğrul. <laughs>
Memnun oldum. Hala düşünüyorum. Düşünüyorsam o halde varım.
Görüşürüz diyor. <laughs> Onu kenara alıyor. <laughs> Evet, yolumuza devam ediyoruz. Bakalım yukarıda nelerle karşılaşacağız. Şimdi başka bir bölüme geçtik arkadaşlar. Oo, manzara harika görünüyor. Daha bunun arka tarafı da var, görüyorsunuz. Burayı komple dolaşacağız. Ama ve lakin önce manzara zamanı. Benden önce zaten Ertuğrul geçmiş. Manzaranın keyfini sürüyor. Wow, harika. Çok güzel arkadaşlar. Bütün şehir ayağınızın altında. Şu tarafa bakayım. Biliyorum geleceğim, fotoğrafını yapacağım. Fotoğrafını yapacağım. Arkadaşlar harika yer. Gerçekten görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, geçmişten kalan tuvaletlerden bir tanesi. Şöyle göstereyim.
Artık nereye gidiyor bilmiyorum orası. Devam. Bakın bu da ısınmak için soba. Evet arkadaşlar, burası da yukarıdan aşağıya avluya bakan bir bölüm. Turumuza devam ediyoruz tabii ki. Görmüş olduğunuz gibi oradan yukarı çıktık. Geze geze yukarı kadar geldik. Şimdi üst katı dolaşıyoruz. Bu arada inşallah bataryam yeter. on altı percent gösteriyor. Yani yüzde on altı gösteriyor. Şu an yüzde on beşe düştü. İnşallah videoyu bitiririm. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir konferans salonu gibi bir yere girdik. Bilmiyorum, burada da bakın. Gene eski fotoğraflar yapılmış. Şu ortada bir tane çok güzel bir masa. Artık kralın oturduğu yer midir bilemem de. Böyle bir masa var. Arkada kocaman bir şöminesi var. Ve şurada da bir dolaplığı ya da kitaplığı var. Hemen şurada şöyle bir tane komodin gibi bir şey var. Yukarıda kadın olduğuna göre herhalde burası makyaj sehpası gibi bir şey. Evet arkadaşlar, hızlı hızlı geçiyorum çünkü bitmek üzere. Oo. Arkadaşlar halıya bakar mısınız? Çok devasa bir halı. Wow. Şöyle yapacağım. Bir ekran kaydı alayım. Güzel. Bakın şurada da bir tane var. <clears throat> Bir tane de şurada var. Abi bu resimleri bu halıya nasıl işlediniz ya? Nasıl işlediniz arkadaş? Helal olsun ya. Şununla bir fotoğraf almak istiyorum, gene bir ekran kaydı. Çıkıyor mu oradan? Çıkıyor. Aa, aldım ekran kaydımı da. Gene buradan da çıkalım. Bu tarafa bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. İşte zamanında bu insanlar buralarda yaşamış arkadaşlar, oturmuş. Hani manzarası o biçim, bütün şehri görüyor. Hemen şuradan şöyle bakalım. Ertuğrul gene fotoğraf istiyor. Şöyle. Bakın şuradan gene bir yol gidiyor ama yukarı çıkış yasak. Duvarlar nasıl boyanmış görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Burası güzelmiş.
O komple duvarlar boyalı. Çok heyecanlı ve çok enteresan. Devam. Evet arkadaşlar, bunlar da zamanında kullanılmış tahtlar ya da sandalyeler vesaire vesaire. Arkasındaki resimlerde zaten nerelerde kullanıldığı gösteriliyor. Görüyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş turumuza devam ediyoruz. Edemiyoruz. Kapıyı çekmemiz gerekiyormuş. Ay. Ha, tur bitiyor burada arkadaşlar. Buradan aşağıya doğru yönlendiriyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Güzel bir video oldu. Güzel bir gezi videosu oldu. Gezdik, dolaştık, yedik, içtik. Videomuzu sonlandırıyoruz. Bakın şurada da bir tane heykelimiz var. Videomu sonlandırmadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve o güzel güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Mua.